Türkiye kahraman şehitlerini ağlıyor. Şırnak'ın Uludere ilçesinde iki gün önce meydana gelen helikopter kazası sonucu şehit olan askerler baba ocaklarına ay yıldızlı bayraklara sarılı döndü. Ateşin düştüğü ocaklardandı İstanbul. Şehit olan Albay Gökhan Peker, baba ocağı Çatalca Nakkaş köyünde tekbirlerle karşılandı. Alınan helalliğin ardından şehidin cenazesi köy meydanına getirildi. Şehidin cenaze töreninde gözyaşları sel oldu. Şehidin cenaze namazına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Berat Albayrak ve devlet erkanından çok sayıda isim katıldı.
Değerli kardeşlerim, bu şehit kardeşlerimize ahiretteki haklarınızı lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, şehidin yakınlarına başsağlığı diledi. Şehit Albay Gökhan Peker'in naaşı kılınan cenaze namazının ardından köy mezarlığına defnedildi. Şehit olan on üç askerden biriydi Yüzbaşı İlker Acar. Memleketi Balıkesir'de binlerce vatandaş karşıladı onu. Cenaze namazının kılınacağı camiye getirildi naaşı. Eşi ve annesi ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Cenazeye Sağlık Bakanı Recep Akdağ da katıldı. Şehit ailesinin acısını paylaştı.
Abi biraz eğilsene Batu abi.
Öğle ezanının okunmasının ardından kılınan cuma namazı sonrasında hemşehrileri şehit Yüzbaşı Acar için son görevini yerine getirdi. Binlerce vatandaşın yer aldığı cenaze namazı sonrasında şehidin naaşı askeri törenle Balıkesir şehitliğinde toprağa verildi. kırk yedi yaşındaki şehit Albay Oğuzhan Küçükdemirkol'un cenazesi ise Ankara'ya getirildi. Şehidin cenaze törenine Başbakan Binali Yıldırım, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar da katıldı. Evli ve iki çocuk sahibi olan şehit albay gözyaşları eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. Amasya'nın Merzifon ilçesine ise iki şehit ateşi birden düştü.
Mekanları cennet olsun.
Şehit pilot Üsteğmen Abdülmuttalip Kesikbaş'la şehit piyade uzman çavuş Hakan İncekar için memleketlerinde cenaze töreni düzenlendi.
Cenazeye Başbakan Yardımcısı Veysi Kaynak, Amasya Valisi Salih Işık, askeri erkan ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Allahu Ekber.
Kılınan cenaze namazının ardından şehitlerin naaşları meslektaşlarının omuzlarında taşındı. Türk bayrağına sarılı tabutları askeri manga eşliğinde götürülürken pilot Üsteğmen Kesikbaş'ın sekiz aylık hamile eşi Gizem Kesikbaş'ı şehidin silah arkadaşları yalnız bırakmadı. Şehit uzman çavuş İncekar'ın hayat arkadaşı ise askeri üniformayla uğurladı eşini.